Huzuru Risalet Penahiye iki sahabi geldi. Bunların da isimlerini bilmiyoruz. İsimlerini bilmememize rağmen mevsuk bir rivayet olarak Buhari'de mevsuk bir sahabi zikrediyor. Huzuru Risalet Penahiye geldiler. Bir meseleden ötürü mürafaa oluyorlardı. Aralarında taksimi gereken bir mesele vardı. Hepsi kendine daha fazla hak iddia ediyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mürafaaya çıkan bu iki zatı da dinledi. Dinledikten sonra onlara şöyle ferman etti. Vallahi siz bugün burada bazınız meseleyi daha güzel ifade eder. Meseleyi daha güzel dile getirir. Kendisini haklı gösterebilir ve beni kendi lehinde karar vermeye zorlayabilir. Ben de sizin gibi bir beşerim. Kim daha kuvvetli delil getirirse, daha ikna edici olarak karşıma çıkarsa ben ona göre hükmederim. Allah Resulü bunu derken, daha sonra mahakimde ve hakimler arasında, hükkam arasında cereyan edecek bir prensibi vaz ediyordu. Nahnu nahkumu bizzahir. Biz zahire göre hükmederiz. Batında isterse o mazlum olsun. Zahirde şayet delillerle, şahitlerle, beyinelerle o zalim ise, suçlu ise biz onun aleyhinde karar veririz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam bu prensibi vaz ediyordu. Yoksa mahbiti vahyi ilahi olan o tertemiz kalbe işin hakikatini Allah gösterecek ve bildirecekti. Biriniz daha açık, daha seçik delil getirir ve haksız olarak beni bir karar vermeye zorlar. Ama Allah'ın huzuruna gidilir. Orada zalim cezasını çeker, mazlum da mükafatını görür. Zira burada ben sizin durumunuza göre hükmedeceğim. Belki hakikate göre, hakikate hale göre hükmetmemiş olabilirim. Ama mahkeme-i kübrada her hak yerini bulacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ikaz sadedinde aynı zamanda hakimlere de bir ders veriyor. Doğruyu söylemek için, doğru beyanda bulunmak için, doğru iş yapmak için, meseleyi doğru olarak intikal ettirmek için evvela onlara ahireti hatırlatma, hesabı hatırlatma, Resul-i Ekrem'den hükkama kalmış bir sünnettir. Hakim evvela bu vazifeyi yapacak. İhtar edecek, hesap vereceklerine dair ihtarda bulunacak.
İki sahabi birdenbire ağlamaya başladılar. Her ikisi de aynen şöyle diyordu. Ya Resulallah, ben hakkımdan vazgeçtim, hakkım kardeşimin olsun. Mahkeme-i kübrada derbeder olmaktansa hakkım kardeşimin olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o dakikada yapacağı vazifeyi yapmış. O vahşi, bedevi kimselerin gönlüne nasıl girdiğini görüyordu. Ama siz bundan sonra yapacağınız şey şudur. Gidiniz, aranızdaki o malı nasıl doğru buluyorsanız öyle taksim ediniz. Sonra kur'a atınız. Kimin hissesine ne düşerse ona razı olsun. Ve birbirinize hakkınızı helal ediniz diyordu. Ahirete iman, basubadel mevte inanma sayesinde hayat bu derece tanzim ediliyordu. O derece tanzim ediliyordu ki, bir cürüm bir günah işlediği zaman kendisini direğe bağlıyor, affına ferman geleceği ana kadar intizar ediyordu. İş o derece ciddi ve samimiyetle ele alınmıştı ki, bir günah işlediği zaman şehadet kanıyla gusletmeyi düşünüyordu. Ancak ben böyle günahlardan arınabilirim diyordu. Basubadel mevte inanma. Sa'd İbni Rabi radıyallahu anh hazretleri, Uhud'un dibinde ruhunu Allah'a teslim edeceği dakikada Muhammed İbni Mesleme'nin fısıltılarını kulağının dibinde duyuyordu. Allah Resulü'nün selamı var sana diyordu. O da Allah Resulü'ne benden selam götür. Cennetin kokusunu Uhud'un verasından duyuyorum buyuruyordu. Ve ölümü gülerek karşılıyordu. Siz vaat ettiğiniz hangi saadetle ölüm anında da insana bu saadeti içirebilirsiniz? Bu denli saadet şerbetini nuş ettirebilirsiniz. Beşeri hiçbir imkan, ferde aileye ve cemiyete bu saadeti takdim edemeyecektir.